Efendim, ocağımızı yakalım. Çok iyi sonuç almak istiyorsak her daim söylediğimiz bir şey var. Mümkün olduğu kadar bakır tencere, tabii kalaylanmış olmak kaydıyla ve sütümüz. Bugün biz inek sütü kullanıyoruz ama manda, keçi, koyun sütü de karıştırarak kullanabilirsiniz efendim. Bu arada ben sütüm hafiften şöyle bir ılıyana kadar size malzemeleri tarif edeyim. Nar, vanilya, yumurtanın sarısı, Hindistan cevizi, nişasta, badem. Bunu soyulmuş veya da kabuğuyla da yapabilirsiniz. Ben bugün soydum sizler için. Ceviz ve şeker. Keşkül için elimizde olan, olması gereken malzemeler bunlar efendim. Bunlarla güzel bir keşkül yapacağız. Keşkülü fukara da deniliyor. Ama keşkül deyip geçmemek lazım. Şekerimizi şöyle hafif sütümüz ılıyınca atıyoruz. Şekerimizi süt ile güzelce yediriyoruz. İyice erimesi gerekiyor. Bu arada ben buna badem tozu da karıştırmıştım. Demin ceviz dedim. Sırf badem tozu da yapabilirsiniz. Ceviz ile de karıştırabilirsiniz. İnce öğütürseniz çok daha iyi sonuç verir. Efendim, sütlü tatlılarda şu çok önemli. Mümkün olduğu kadar aynı tarafa yavaş yavaş karıştırarak içine attığımız malzemeleri yedirmemiz gerekiyor. Keşkülde de şu çok ince bir ayrıntı. Badem tozu ve ceviz kullanabilirsiniz. Ben bugün karıştırdım. Çok ince olacak. Yani iri olduğunda hem lezzet kaçar hem iyi bir keşkül yiyemezsiniz. Yumurtanın sarısı. Keşkül maalesef ki şu anda yine pek çok yerde yapılmayan, unutulmaya başlanan efsane bir tatlı. Peki keşkülün hikayesi var ve keşkül ne demek? Keşkül aslında bir tatlı ismi değil. Keşkül nedir?
Fotoğraflara, eski fotoğraflara baktığınızda bunu görebilirsiniz. Osman Hamdi Bey'in tablosundaki kaplumbağa terbiyecisindeki dervişin de boynunda var. Birçok dervişin boynunda tahtadan yapılan, abanoz ağacı veya da diğer ağaçlarda yapılan, bazen çok bakırdan yapılan şöyle bir şey görürsünüz. Boynunda asılıdır. Bu dervişler çarşıda, pazarda, evlere gittiğinde insanlar bunlara hayır için kimisi para atar. Bu arada vanilyamı da atayım. Bu kapların içine kimisi para atar, kimisi yiyecek atar ve burada birikir. Bu arada hem yemeğimi yapıyorum, tatlımı yapıyorum. Hindistan cevizimi atıyorum. Bakın bu çok önemli. Bu hikaye çok değerli. Bu gerçek bir şey. Karıştırdım ve şimdi nişastamı atacağım. Ama önce sütle şöyle bir eritmem lazım bunu. Eğer nişastayı sıcak süte atarsanız topak topak olur ve keşkülünüz olmaz. Onun için soğuk süt ile açmamız gerekiyor şöyle. Yani bunun içine direkt atarsak nişastayı topak topak olur ve keşküllükten çıkar o. Şunu iyice bir birbirine karıştırmak lazım. Ve ben her daim söylediğim gibi tahta kaşık ile yapıyorum. Efendim bu keşkül, dervişler çarşı, pazar, evlerde geziyorken boynundaki keşküllerin içine kimisi para atar, kimisi yiyecek atar, kimisi yardım eder. Peki sonra ne oluyor? İşte bu koydukları kabın adı keşkül. Tatlının değil. Sonra bu dervişler tekkelere gider, zaviyelere gider. Bu içindeki paraları o tekkelere bağışlar ve verir. O parayla ne yapılır? İşte bu tatlı yapılır. Keşkül. Yani işte o keşkül, bu keşkül. Bu tatlının böyle bir hikayesi var. Ondan dolayı da bu tatlıya keşkül denilmiştir. Bir de keşkülü fukara var. Keşkül önce böyle yapılıyor. Fakat daha basit bir şekilde yapılıyor. Fakat daha sonra padişahlar Fakir fukaranın, garip gurabanın daha sağlıklı beslenmesi için bu keşkülün içine badem, fındık, fıstık, ceviz ve benzeri şeyler koyuyor. Ve bunun adına da keşkülü fukara deniliyor. Bu da yapılıyor. Eğer biz bunu biraz daha değişik formatta yapar isek adı keşkülü fukara oluyor. Biz bugün keşkül yarım fukara yapıyoruz. Badem falan koyacağımız için. Efendim, sürekli keşkülümüzü karıştırmak zorundayız. Yoksa tabanı tutar ve keser. Bu çok önemli bir ayrıntı. Padişahlar halkın sağlığı için işte keşküle fındık, fıstık, badem ekleyince keşkülü fukara oluyor. Biz de biraz bademi atalım. Misafirlerimizle sağlıklı beslenelim. Ben şunu da söylemek istiyorum. Badem mümkün olduğu kadar yerli badem, özellikle Adıyaman civarında çıkan bademler çok ama çok güzel. Kullandığım bütün malzemeleri ben yerli kullanıyorum. Tabii derviş ve tekke zaviyelerden deyince yeme içme adabı da var biliyorsunuz. Adab-ı muaşere de deniliyor sonra. İmam Gazali'nin Yemek Risalesi'nde de geçen birkaç tane konu var. Yemeğini çok hızlı yeme. Karşındaki insanı tiksindirecek şekilde aksırma, tıksırma yapmayacaksın. Bu çok önemli bir kuraldır. Yani karşındaki insana şu basit bir şey söyleyeceğim. Ki bir insan diyelim ki kemik çıktı ya da başka bir şey çıktı yemekte. Ne yapar? Ağzından çıkarır, kor. Hayır, bu çok çok yanlış bir şey. Bir peçeteye şöyle koyarsın, arkanı dönersin. Uygun insanların anlamayacağı bir şekilde kenara koyarsın. Çünkü yemek yiyorken karşındakini tiksindirmemek çok önemli. Bir diğer konuda, bu konuda ben çok hassasım. Bunu maalesef ki çok insan yapıyor. Ben bunu çok yadırgıyorum. Efendim, görüyorsunuz keşkülümüz hazır sayılır. Buradaki püf noktası 10-15 dakika kıvamı alana kadar sürekli karıştırmak. Karıştırmayı bırakırsanız lapa lapa olur ve keşkül keşküllükten çıkar. Ben bu arada şunları da toplayayım, buraya koyayım.
15 dakikaya yakındır karıştırıyoruz. Ve altını söndürüyorum. Evet, şunu söylüyordum. Şimdi diyelim ki tavuk kanat yiyoruz veyahut da bir kemikli bir pirzola veyahut da başka bir yemek yiyoruz. Kimisi peçeteyi bile buraya koyuyor. Tabağının içi çöplük gibi, yemek de burada yiyor. Bu kesinlikle sofra adabına uymayan bir şeydir. Hem karşındakini tiksindirirsin, hem yemeğe saygın kalmaz. Doğrusu nedir? Burada yemeğimiz varsa yemeğimi yiyoruz. Kemik, kabuk, peçete burada bir başka tabağa koyuyoruz. Bu çok önemli bir sofra kuralı ve adabıdır efendim. Yani buna dikkat ettiğimizde, çünkü ben sofrada insan tanırım diyorum ya. Bir insanın kültürü, medeniyeti sofrada belli olur. Yani sofrada yemenin bir adabı, bir usulü var. Bunu bilmek gerekiyor. Efendim şimdi sunum çok önemli. Bakın ben birkaç tane şeye koyacağım keşkülümü. Siz hangisi hoşunuza giderse öyle bir sunum yapın. Ama sunum çok önemli. Efendim dervişlerden bahsediyorken uzun kaşık hikayesi var dervişlerin. Hatta bunu şu kokunun güzelliğine bak. İnanılmaz. Hatta bu uzun kaşık hikayesi Sokullu Mehmet Paşa da bir devşirmedir. Biliyorsunuz devşirme sistemi Osmanlı'da çok yaygın. Zeki çocukları anlamak için yemek yediriyorlar ve uzun kaşıklar veriyorlar. Bu dervişler için de geçerli. Böyle karşılıklı oturuyorlar ama kaşık çok uzun. Yani şöyle uzunlukta. Derviş kaşığı dediğinizde anlarsınız. Şimdi oradaki bütün çocuklar yiyemiyor. Çok uzun bir kaşıkta bunu nasıl yiyeceksin? İşte orada bir bakıyorlar bir çocukla iki kişi karşılıklı farklı bir şey yapıyor. Ne yapıyor? O buradan alıyor ve karşıdakine yediriyor. Yani kaşığı ancak buraya alıyor. O da buradan alıyor, buna yediriyor. Çocuklara soruyorlar. Bunu nasıl şey yaptınız? Karşıdaki çocuk diyor bu öyle dedi, ben de öyle yapıyorum. O çocuk Sokullu Mehmet Paşa. Ve dervişlerde de bu, tekkelerde de vardır, zaviyelerde de vardır. Yani çorbanı paylaşmak, yediğin bir şeyi karşındakine ikram etmek.
Neden? Evet, ben seninle paylaşıyorum, sen benim kardeşimsin. Yani tekkelerle ilgili böyle birçok derviş çorbası, tekke çorbası ama tekkelerin en önemli tatlısı işte budur. Şuraya hafif bir keşkülümüz damladı. Sofrada asla kırık tabak olmayacak. Bu da sofra adabıdır. Karşıdaki misafire saygıdır. Kırık tabak, çatlak bardak, kötü görünen hiçbir şey olmamalı. Bu sofra adabındandır efendim. Şimdi ben 3 tane sunum yapacağım. Siz evinizdeki, elinizdeki ne varsa uygun olan şeyle keşküllerinizi farklı farklı yapabilirsiniz. Tabii bunu bu şekilde dolaba koyuyorsunuz. Biraz soğuyacak. Her yemeğimiz ve tatlımız tablo gibi olmalı. Bu çok önemli bir şey. Yani bardağa da koyabilirsiniz. Böyle kaselere, bardaklara. Farklı olsun. Bunları da çocuklara uzun kaşıklarla yedirebilirsiniz efendim. Ve inşallah bu programdan sonra keşkül yeniden sofralarımıza döner. Evinde keşkül yapanlar var mı bilemiyorum ama sanki bana yapan çok az gibi geliyor. En ufak bir kötü görüntü bile olmamalı. Sunum narlarımızı atalım. Biraz Hindistan cevizi. Evet. Efendim Hindistan cevizinin de bir hikayesi var da artık bugün onu anlatmayalım. Başka bir gün Hindistan cevizindeki hikmeti anlatacağım size. Evet. Şöyle besleyici olsun. Görüyorsunuz değil mi? Türk mutfağındaki o kadar tatlılar o kadar harika ve güzel ki hem lezzetli hem besleyici hem şifalı. Efendim, Ramazan Bingöl ile Bereket Sofrası devam ediyor. Biraz sonra da gafyeyi yapacağız. İzlemeye devam edin. Afiyet olsun.